Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün sizlerle birlikte Aralık ayının woohoobox kutusunu açacağız. Böyle gördüğünüz gibi kutumuz burada. Bu diğer kutulardan Ekim gibi kutularından daha büyük bir kutu. O yüzden çok merak ediyorum içinde neler olduğunu. Hemen açmaya başlayalım. Böyle açıyorum. İlk böyle bir alanla karşılaşıyorum. Şöyle kartı alayım. Alanı bu. Hemen okumaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak haftalık masaüstü planlayıcı. 48 sayfa. Acaba nasıl bir şey? Bakıyorum. Böyle planlayıcı çıkıyor arkadaşlar karşıma. Gayet bence işe yarayabilir bir şey. Bu arada bu eşyaları en sonda paketini açıp size göstereceğim. Diğerine geçiyorum.
Eldiven.
Pembe renkte, mavi kurdele, çok güzel bir eldiven. En sonunda bunu da açıp size göstereceğim. Geçelim. Broş seti. Broş seti bu galiba arkadaşlar. Çok güzel şekilleri var. Kar tanesi, yıldız, ananas. Bunu da en sonunda açıp size göstereceğim. Geçelim. Mutlu yıllar teneke böyle teneke bir kutu çıkıyor karşıma.
Kutu.
Çoraplar falan var üstünde. Böyle bir özellik arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Yeni yıl tebrik kartı.
Aa.
Böyle arkadaşlar arka tarafı, ön tarafı da böyle çok şirin. Güzel. Evet, geçelim. Kalemli not defteri. Böyle arkadaşlar. Kalemi çıkıyor. Bakalım nasıl yazıyormuş. Lacivert yazıyor arkadaşlar. Geçelim hemen diğerine. Mutlu Baykuş mandal seti.
Ay.
Çok tatlı. 6 tane var arkadaşlar böyle. İşime yarayabilir diye düşünüyorum. Son olarak da galaksi tasarımlı ayna. Böyle arkadaşlar. Sanırım arkasında ayna var. Böyle. Şimdi hepsini açıp size göstereceğim.
Arkadaşlar şu anda paketleri açtım. Böyle hatta eldivenlerimi taktım. Çok güzeller. Şimdi çıkartıyorum ve diğer açıyorum. Böyle haftalık şeyini açtım. Böyle sayfaları var. Bir sürü sayfa var arkadaşlar böyle. Hepsi. Burada da. Evet, bu da böyle. Başkaya geçelim. Böyle kutuyu açtım arkadaşlar. Böyle bir kutu. İçine buradan çıkan mandalları koyabilirim. Evet, böyle mandallar da böyle içine koyabilirim. Bu da böyle mandal. Kağıt tutmakta arkadaşlar bu daha çok işe yarar. Böyle. Ama kağıt tutmakta daha işime yarar gibi. Geçen zaten bu ödev defterini arkadaşlar açık bir biçimde göstermiştim size ama içini göstermedim. Böyle turuncu tarafı, yeşil tarafı ve mavi tarafı var arkadaşlar. Geçelim. Bu kart zaten açıktı arkadaşlar. Ondan sonra bunu da açtım böyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu da böyle bir aynaymış arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir aynaymış. Rozet gibi. Ben ilk başta bunu rozet zannetmiştim arkadaşlar. Ama hemen bunu da size göstereyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar tanesi şeklinde böyle taktım.
Denemek amacıyla. Evet, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.